Kimse demiyor ki hocam ya haklısın sen. Biz 10 ay çocukları okula gönderiyoruz. Hem de nizami. Öyle denize gittim, pikniğe gittim, komşuya gittim. Alamıyorsun da okuldan. Devamlılık mecburiyeti var. Biz 10 ay devamlı öğretmenlerin önüne oturtuyoruz bu çocukları. Ama çocuklarımız ahlaksız oluyor. Kötü oluyor. Anaya babaya saygıyı bilmiyor. Sigara içiyor. Karı kız peşinde koşturuyor. Bilmem ne yapıyor. Sosyal medya. Ya lise talebeleri internetten kumar oynuyor. Suçlusu hocalar mı şimdi bunun? Diyeceksin ki bir dakika ya, 10 ay önüne oturttuğum eğitim sisteminde bir problem olmalı. Çünkü ilkokulda da, anaokulunda da, ortaokulda da, lisede de, üniversitede de Allah yok. Helal yok, haram yok. Anlatsana çocuğa küçüklüğünde, anaokulunda, evladım zina haramdır, hırsızlık haramdır, rüşvet haramdır, faiz haramdır, içki haramdır diye başlasana anaokulundan anlatmaya. İlkokulda anlatsana. Ama ne ilkokulda, ne ortaokulda, ne lisede, ne de üniversitede Allah yok, Muhammed yok aleyhissalatü vesselam. Sistemde yok. Ama gençlerde bir problem olduğu zaman, toplumda bir problem olduğu zaman kim suçluymuş? İslam ve hocalar. Allah Allah. Batı'nın pagan adetleriyle, nizamıyla bizi yaşatıyorsun. Ondan sonra suçlu Müslümanlar, hocalar. İşte çocuklarımızın ahlakı bozuldu. Hocalar çok suçlu. Ya Rabbel Alemin. Hocalar kadar taş düşsün başınıza sizin ya. Biz çocukları senede 1,5 ay görüyoruz camide. Yazlık Kur'an kursu senede 1,5. 6 hafta mı? 6 hafta 1,5 ay yapıyor. 1,5 ay. 2 gün tatil, çık onları da. Çocuklar da her gün okula gittiği gibi gelmiyor. Sağ olsun duyarlı veliler yüzünden. Gezmeye gidiyor, göndermiyor. Köye gidiyor, göndermiyor. Denize gidiyor, göndermiyor. O 1,5 ayın yarısını geliyor o çocukta. Ben 3 haftada, 4 haftada bu çocuğa ne ahlak aşılacağım, ne bilgi aşılacağım? Her şeyi Müslümanlara suç, her kötülüğü İslam'a suç, her fuhşiyatı İslam'a suç, her cinayeti İslam'a suç. Arkadaşlar 100 yıldır laik bir sistemde yaşıyoruz biz, İslami bir sistemde değil. 100 yıldır bir şey oluyorsa İslam'ı eleştirmeyeceksin. Laiklik sistemini eleştireceksin. Din ve devlet işlerini birbirinden ayırmayı eleştireceksin. Ha, sanki şeriat düzeninde yaşıyorduk da fuhuşların, zinanın, cinayetlerin, tecavüzlerin suçlusu İslam, Müslümanlar. Ama ne ilkokulda, ne ortaokulda, ne lisede, ne de üniversitede Allah yok, Muhammed yok aleyhissalatü vesselam. Sistemde yok. Ama gençlerde bir problem olduğu zaman, toplumda bir problem olduğu zaman kim suçluymuş? İslam ve hocalar. Sizi gidi sahtekarlar sizi. Sizi gibi düzenbazlar sizi. Bunu yemiyoruz artık bize. Bunu yemiyoruz artık. Bu eğitim sisteminin acilen değişmesi lazım. Acilen. İnşallah düzelir.